Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan Türkiye için yüz ton altın açıklaması. Başkan Erdoğan, geçtiğimiz yıl altın üretimimiz kırk iki ton ile Cumhuriyet tarihinin en yüksek seviyesine çıktı. Ekonomimize katkısı iki nokta dört milyar dolardır. Hedefimiz önümüzdeki beş yıl içinde en fazla katma değere sahip ürünlerin başında gelen altın üretimini yüz tona yükseltmektir, dedi. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısının ardından açıklamalarda bulundu. Erdoğan, geçtiğimiz yıl altın üretimimiz kırk iki ton ile Cumhuriyet tarihinin en yüksek seviyesine çıktı. Ekonomimize katkısı iki nokta dört milyar dolar katkıdır. Hedefimiz önümüzdeki beş yıl içinde en fazla katma değere sahip ürünlerin başında gelen altın üretimini yüz tona yükseltmektir diyen Erdoğan, iki yıl önce başlattığımız Ulusal Enerji Verimliliği Eylem Planı ile yirmi dört milyar ton petrole eşdeğer bir tasarruf sağlamayı hedefliyoruz açıklamasında bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, iki bin otuz üç yılına kadar enerjide tasarruf ettiğimiz rakamı otuz milyar doların üzerine çıkartacağız ifadelerini kullandı. İşte o açıklamalar.
Ülkemizin kaynaklarını her alanda en üst düzeyde harekete geçirmek için çalışıyoruz. Bunlardan biri de altın üretimidir. Geçtiğimiz yıl altın üretimimiz kırk iki ton ile Cumhuriyet tarihinin en yüksek seviyesine çıktı. Bu üretimin ekonomimize katkısı iki virgül dört milyar dolardır. Hedefimiz önümüzdeki beş yıl içinde en fazla katma değere sahip ürünlerin başında gelen altın üretimini yüz tona yükseltmektir.